Bir animasyon filmi düşünün. Açılış sahnesi o kadar iyi ki fragmana bile ihtiyaç kalmıyor. The Lion King'in o efsane Circle of Life açılışını biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için hemen hatırlatıyorum. İşte bu sahne stüdyoda ilk kez izlendiğinde herkes ayakta alkışlıyor. Animasyon ekibi, yapımcılar, herkes. Sahne biter bitmez odada bu zaten fragman havası oluşuyor ve Disney tarihte belki de hiç yapmadığı bir şey yapıyor. Tüm tanıtım bütçesini iptal ediyorlar. Fragman hazırlamayalım, sadece bu sahneyi kullanalım diyorlar. Ne dramatik anlatıcı sesi, ne hızlı kesilmiş sahneler, sadece açılış. Ve bu karar sinema tarihinde tek sahneyle yapılan en etkili tanıtım olarak anılıyor. Aslan Kral kalbimizde bu kadar yer ettiğine göre bence doğru bir karar vermişler.